Merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu benim son sınav haftam. Hukuk fakültesindeki son sınav haftama hoş geldiniz. Ben kanalımı dört sene önce üniversiteye ilk başladığım zaman açmıştım ve dört sene oldu. Biliyorsunuz genelde ağırlıklı olarak ders çalışma videolarımı yükledim buraya. Her sınav haftamı çekmeye çalıştım. Bazen size trip attım. Ee, bana kötü yorumlar atıyordunuz, o yüzden <laughs> vazgeçtim falan. Bir dönem öyle oldu ama her sınav haftamı çoğunlukla çekmeye çalıştım. Gördüğünüz beraber notlarıma baktık. Birinci sınıfı beraber bitirdik. ikiyi, üçü, şimdi dördü beraber bitiriyoruz. Hiç alttan dersim yok Allah'tan. Geçen dönemde bütün derslerimi verdim. Şimdi son sınav haftam. E, finallerim var. Finallerimi bitirince de artık Allah'ın izniyle e, bir iki ay sonra mezun oluyorum. E, biraz duygusalım. Vize haftası vlogumu izlediyseniz orada da bir tık duygusaldım. Şimdi mutluyum aslında. Çünkü kurtuluyorum. Biliyorsunuz yani en başından beri çok zorlanıyordum sınav haftalarında. Hani bir türlü düzenli disipline oturtamadım. Artık şey de diyemiyorum. Bir sonraki dönem toparlarım da diyemiyorum. Çünkü bir sonraki dönem top, yani toparlayabileceğim bir dönemim yok artık. Kanalımın en başından beri beni izliyorsanız veya sonradan dahil olduysanız çok teşekkür ederim. Yani üniversiteyi bitirmeme eşlik ettiğiniz için sağ olun. İşte bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum dediğim gibi. Bitiyor artık duygusallık falan <laughs> bilmem ne. Sevinme sebebim de şu. Yani çok sıkışık bir dönemim olmayacak. Yani mesela bir ay boyunca evden dışarı çıkamadığınızı düşün. Hiçbir şey yapamıyorsunuz bilmem ne. Çok zor. Uyuyamıyorum sınav haftalarında. Bir iki saat uyuyorum. Sürekli ağlıyorum. Yani sınav haftalarından bahsediyorum. O yüzden artık mutluyum. Bir de psikolojide okuduğum için onun sınavları da aynı hafta oluyor. Ve çok sıkışık oluyorum. Şimdi yine mesela yarın iki tane sınavım var. Bir tanesine daha hiç başlamadım. Bir tanesi psikoloji. Yarın idari yargılama sınavım var. dört yüz elli sayfadan sorumluyuz. Ben kitabı bitirdim. Normalde bilmi- yani yapmadığım şeyler, daha önce görmediğiniz şeyler. Kitabı bitirdim. Ama son gün tabii ki tekrar etmediğim zaman hiçbir şey aklımda kalmayacak biliyorum. Bu yüzden de baştan başladım. Sabahtan beri bakın şu an saat akşam yedi. Sabahtan beri altmış sayfa çalışmışım. Ve daha dediğim gibi bilişsel davranışçı psikoloji sınavım da var. O yüzden bugün de uyumam diye düşünüyorum. <laughs> İşte hem psikoloji hem hukuk stajımı falan beraber götürmeye çalışacağım. Nasıl yaparım hiçbir fikrim yok ama onu düşünmek istemiyorum. Onu seneye Esra düşünsün. O şu an benim derdim değil. O senin derdin Esra. Artık çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Bitiyor. Rahatım. Rahatım yani. Kurtuldum zincirlerimden diyor ya Bihter Ziyagil. <laughs> Kurtuldum zincirlerden. Dışarı rahat rahat çıkacağım artık ya. Yok çıkamıyorum, yok sınavlarım var, yok ders çalışmam lazım. O stresten bıktım ya. Üniversite hazırlık döneminde öyle bir stres yaşıyordum. Şimdi tekrar yaşıyorum. Ondan sonra ne olacak? H M G S sınavı olacak. O zaman da böyle bir dışarı çıkarken stres olacağım. İş stresi <laughs> olacak. İlla ki bir stresimiz oluyormuş. Neyse. Şimdi ben çalışmaya başlayacağım. Kendime çok sinirliyim. Gerçekten kendime çok sinirliyim. Neden böyle yapıyorum anlamıyorum. Ne sorunum var bilmiyorum.
Dedim ki kitabı baştan başlayayım. Ya kitap dört yüz elli sayfa. Sen nasıl bir günde dört yüz elli sayfa okuyacaksın ya? İnat ettim, okuyacağım dedim. yüz otuzdayım. Ve kitap dört yüz elli... <laughs> Kafayı yiyeceğim. Hala final kısmına gelemedim. Sadece vize çalışıyorum. Yani önceki konulara çalışıyorum. Hala yeni konulara geçemedim ki vizelerden hani iki üç soru falan sorulacak. Yani genel olarak finalden sorulacak. Saat on bir. Hala final kısmına gelemedim. Kafayı yiyeceğim. Benim derdim ne gerçekten bilmiyorum. Güvendiğim şey kitabı önceden okumuş olmam mı? Bilmiyorum ne yapacağım. Şimdi şöyle bir tatlım var. Bakın. Çayım şekersiz. <laughs> Tabii bu kadar şey olunca. Saat sabah altı. Kuşların sesi geliyor mu bilmiyorum. Bakın on bir saat yirmi iki dakika boyunca ders çalışmışım. Ve daha psikolojiye başlamadım. Psikoloji sınavım beş saat sonra. Biraz kanun okuyacağım. Sonra çıkmış sorular var. Biraz onlara bakacağım. Yani hocanın kendi soruları. Belki sorar aynılarını. Mahvoldum. Uyumak istiyorum. Daha ilk günden bittim ha. Daha vallahi daha ilk günden mahvoldum ya. Şimdi eve geldim. Tipim çok kötü. <laughs> Bayağı kayık bir durumdayım. Sınavım çok kötü geçti. Yani diğer idare sınavlarımdan bir tık belki iyi olabilir ama gerçekten çok kötü geçti. Yani hepsini böyle sallamasyon bir şey yaptım ve on beş saat çalıştım mesela bu sınava. Neden yapamadım bilmiyorum. Çok vize sormuştu. E, vizeye de çalıştım ama hani o kısma çok çalışmamıştım. Neyse. Ah, psikoloji sınavıma da giremedim. O idareden bir saat önceydi. Hani o strese girmek istemedim işte. Ondan çık, ona gir falan bilmem ne. Bir de klasikte psikolojiye de çok çalışmamıştım. O direkt büte kaldı. Bu da büte kalsın istemiyorum. Şimdi uyuyacağım. Yarın sabah dokuz buçukta bir tane sınavım, diğer sınavım on bir buçukta. Niye bu kadar sabahın köründe yapıyorsunuz? Gerçekten bilmiyorum. Yarın uyumayacağım sınava giderken. Selam. Eve gel gelince biraz uyudum. üç saat. Sonra uyandım. Çalışmaya başladım. Psikoloji çalıştım bir saat falan. Ondan sonra sigorta hukukuna çalışmaya başladım. Burada kitap üç yüz kırk iki sayfa. Ben öncesinde, yani vizeden sonra çalışmadım.
Ve şimdi final kısmına çalışıyorum. Ama hocamız vizeden de çok sormuş. Daha final kısmım bitmedi. kırk sayfam falan var. Şu an saat üç. Sınavım dokuzda. Ee, diğeri de on bir buçukta. Yani o bir saat aram var. İlk sınavın arasında. Yani bittikten sonra bir saat aram var. O bir saatte de psikoloji çalışacağım. Yani yine çalışamadım psikoloji. Hep öyle oluyor. Yani çalışamıyorum. Double Türk kahvesi yaptım. Böyle bakın. Büyük. Stresten sivilcelerim geri çıktı. Normalde ben Roaccutane kullanıyordum. Biliyorsunuz sivilcem çok yoktu. Şimdi çıktı. İnşallah gidecek sınavlardan <laughs> sonra. Öyle umuyorum. Şimdiden çok yorgunum. Gerçekten çok yorgunum.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Günaydın. Hiç uyuyamadım. Psikolojide çalışamadım. Ee, böyle oldum. Giden Z. İki saat sonra sınavım var. Hala bilmiyorum çok fazla bir şey. Lens takamıyorum. Çünkü ee, ya uyumadığım için gözlerim çok kuru oluyor ve batıyor böyle. O yüzden bugün takamadım. Gözlük takmayı da sevmiyorum. Bence bana hiç yakışmıyor ama yine de takacağım. Bir de annemler falan pikniğe gidiyor. Yani böyle hiçbir şey yapamıyorum ya, ona çok sinirleniyorum. Yani annemler gerçi hani böyle e, öğrenci pikniği gibi bir şey gidiyorlar. Yani benlik bir şey değil. Ama gitmek istesem giderdim. <laughs> Yani ben hani hiçbir şeye gidemiyorum. Mesela arkadaşımın abisinin nişanı vardı. Ona gidemedim. Dedim ders çalışacağım falan. Hani böyle her şeyden mahrum kalıyoruz ya, ben ona çok sinirleniyorum yani. Ya bu kadar olmamalı, anladınız mı yani? Sırf elli alabilmek için sabahtan beri ders çalışıyorum. Hiç ara vermedim yani gerçekten. Evet, çıktım sınavdan. Güzel geçti. Gerçekten çok mutlu oldum. Genelde çıkmış sorular sormuştu. E, biz de onları çalıştık tabii. Yani iyi alırım, geçerim. Yani en azından geçerim. Ee, şimdi tam yarım saat sonra bir psikoloji sınavım var. Psiko, psikopatoloji sınavım var. Yarım saattir çalışıyorum. <laughs> Şimdi biraz daha çalışacağım. Ondan sonra artık e, sınava gireceğim ve eve gidip uyuyacağım. Uyumadım. Biliyorsunuz. Çekingen. Tamam. İnsanlardan çekiniyor. Zayıf, aşırı pasif, kaygı taşırlar. Eleştiri korkusu var. Ya da çok uyumluymuş. Reddedilmeye aşırı duyarlılık.
Aşağılık kompleksi var. Asosyal değildirler. Kişinin yakın arkadaşları pek yok. İlişki kurmak istemez. Aynen. Şizoid de tamam. Şizoid duygusal ilişki kurmak istemiyor. Bunlar kuralcı, düzenli, ayrıntıcı. Tam uyuyordum. Yani uyuyacaktım, eve geldim. Bir tane mesaj. Psikopatoloji sınavı açıklandı. Az önce girdiğim bu sınav. Yani bir saat önce falan girdim sınava. Şimdi açıklanmış, nasıl geçtiğini söyleyeyim. Ee, dört tane bölüm vardı. Kişilik bozuklukları, alkol madde bağımlılığı, ee, dürtü kontrol bozukluğu, bir de nörobilişsel bozukluklar. Bunlardan alkol maddeye çalışamadım. Yani dört konuydu, ben üç tanesine çalışabildim. Bir tanesine çalışamadım çünkü bir saatte, hani bir saat sürem vardı ve hani bakabildiğim kadar bakmaya çalıştım. Bu sınav, ay bu ders sabahın köründe oluyordu, böyle sekiz buçuk dokuzda falan. O yüzden çok yetişemiyorum. Yani derslere de katılamadım aslında. Ama çok güzel bir ders. Genelde bu dersle ilgili Instagram'dan falan sizle böyle <laughs> konuşuyoruz. İşte kleptomani falan oluyor işte. Yangın çıkartma hastalığı oluyor, hırsızlık bilmem ne. Bunları sizinle konuşuyorum. Burada uzun uzun anlatamıyorum ama Instagram'a gelirseniz oradan görürsünüz zaten. Ee, işte o yüzden az çalışabildiğim için birkaç soruyu yapamadım. Yani onları direkt salladım. Bir on on iki sorumdan falan eminim. Doğrudur diye düşünüyorum. Bu yüzden hani elli ile falan geçmiş olabilirim. Kalmış da olabilirim. Kaldıysam sinirlenmeyeceğim kendime. Çünkü zaten bir tane hazırda bütün var. Gelin, gelin. <laughs> Herkes gelsin. Öyle yani bir saat çalışmıştım zaten. Bir saat çalışarak girmiştim. O yüzden kendime kızmayacağım. Ama yine de belki geçerim diye düşünüyorum. yetmiş iki almışım. Tamam. Güzel. elli yani kırk sekiz soru kesin gözüyle bakıyordum. Devamını da yapabilmişim demek ki. <laughs> Bu arada dün ben e, bir tane psikoloji sınavıma girmemiştim ya. Ben onu klasik sanıyordum ve hani klasik yapabilmek için de bilgi gerekiyor biliyorsunuz. E, çalışamamıştım adam akıllı. Girmeyeyim dedim. Yani şimdi gireceğim sınavda bir saat vaktim gidecek. Hani hemen öncesinde İ U K vardı. İ U K olmasa mesela bir saat sonra olsa bu sınavım, psikoloji sınavım, girerdim. Mesela bugün de öyleydi. Ee, sosyal sigorta yok, sigorta hukukundan bir saat sonraydı. O yüzden bir saat çalışıp girdim. yetmiş iki aldım. Şimdi yine yapabilirdim. Yani eğer e, İ U K sınavım daha önce olsaydı öyle yapardım. Ama daha sonra olduğu için güvenemedim. Ee, iki saat falan çalışmak istemedim. O yüzden girmedim ama testmiş. Belki sallasaydım tutardı. Keşke ona girseydim diye düşünüyorum. Yani şimdi boşuna büt çalışacağım ama neyse. Neye seviniyorum biliyor musunuz? Artık Sınav haftalarındaki o çirkin suratımı görmeyeceksiniz. Gerçekten çok çirkinleşiyorum çünkü uyumuyorum. Bugün buna karar verdik arkadaşlarımla. Uyumadığımız için çirkiniz. Neden bu kadar çirkin oluyoruz falan diyorduk. Uyumuyoruz, bir şey yapamıyoruz, adam akıllı bakım yapamıyoruz. Bugün Allah'tan bir retinol falan süreyim dedim. Ama gerçekten çok çirkinim yani. Buraya final konularını yazdım bakın şöyle. Hani bunlar çalıştığım konular, üstünü çizdiklerim ve şu an saat üç. Gece üç. Ben şey diyordum hani günlerdir uyumadığım için bugün hem biraz uyurum eve gelince hem de şimdi uyurum diye düşünüyordum ama eve gelince iki saat falan uyuyabildim. Uyuyamadım, anlamadım yani, çok vaktim vardı uyumak için. Evde kimse yoktu falan ama uyuyamadım. Hava çok sıcaktı galiba ondan. Şimdi de hani uyurum diyordum. Şimdi uyuyamayacağım çünkü yetişmiyor yani akşam yani gece on ikiye kadar falan bilmiyorum çalış. Yani gece on ikide başladım çalışmaya. O yüzden ee, işte çıkmış soru falan var. Onlara bakacağım biraz. Sonra da öyle işte nottan gidiyorum. Kitabı okuyamam. Şöyle bir notumuz var. İcra iflasta. Buna çalışacağım. <clears throat> Boğazlarım çok kötü. <clears throat> Neden bilmiyorum. <clears throat> Grip oldum. Bazen burnum akıyor falan böyle saçma sapan. Neyse benim şimdi çok yetiştirmem lazım. Hadi görüşürüz. Ben size birinci sınıftan beri diyorum ki not almadan çalışmayı öğrenmem lazım. Ama görüyorum ki asla öğrenememişim. Yine bakın not çıkardım. Ama bu bir tık hoşuma gitti. Çünkü böyle her konudan bir sayfa olacak şekilde çıkardım. Şöyle. Yani bu sefer beğendim dediğim gibi. <laughs> Bugün maalesef sizi yanıma alamıyorum. Çünkü küçük çanta takmak istedim. Küçük çanta takınca sizi yanıma alamıyor oluyorum. <laughs> Sığmazsınız maalesef. Size şişko demek istemedim. İki saat uyudum. Normalde vize çalışacaktım, vize bakacaktım. Öyle uyuyabilirsem uyuyacaktım. Ama artık gerçekten aşırı yorgundum. Çok uykum vardı. Şu an uyudum. Hazırlandım falan, bir kendime geldim. İyi hissediyorum Allah'tan. <sighs> İki saat sonra sınavım var. Gidelim. Yani siz gelmiyorsunuz da ben gidiyorum. Selam. Ee, bir icra iflas sınavından geldim. Çok zordu. Normalde hocamız bu kadar zorlamıyordu ama bizi biraz sinirlen, yani hocayı biraz sinirlendirmişler, bir şeyler falan söylemişler. Ve çok zor bir sınav hazırlanmış. Yani normalde dert etmem, hani yani tam dert ediyorum da hani büte girerim falan diyorum. Hani geçen senelerde hatta şey diye düşünüyordum ben, biliyorsunuz işte büte girerim daha yüksek notla geçerim falan ama şimdi öyle olmuyor. Çünkü dördüncü sınıf olduğum için bir an önce geçmek istiyorum. Neyse bayağı kötü bir sınavdı. Ee, Şimdi idari yargılama sınavım açıklanmış. Biliyorsunuz ki ben bu sınava girebilmek için psikoloji sınavıma falan girememiştim. Yani ben tam sınırda geçeceğimi düşünüyorum. Yani nedense kal, yani geçeceğimi hissediyorum bu sınavda. Neden bilmiyorum. Böyle deyip kalmam çok kötü olur. Çünkü genelde kötü bekleyip yüksek alırım ben. Şimdi iyi bekleyip <laughs> düşük alırsam bir tık sorun olabilir. Ama arkadaşlarım iyi almış. Ona sevindim. İnşallah ben de geçmişimdir. elli sekiz almışım, geçmişim, tamam. <laughs> Allah'ım şükürler olsun. elli sekizde geçiyorum değil mi? Evet tamam, geçiyorum. <laughs> Bir an ben o kadar uyumuyorum ki yani böyle hiç düşünemiyorum bir şey. Tamam, geçmişim. Şükürler olsun. Oh. Selam. Şimdi bugün günlerden pazar. Cumartesi sınavım yoktu. Hafta sonu çünkü Y K S sınavları vardı o yüzden. Cumartesi dün gittim. Biraz takı falan aldım. Takı falan dediğim de şu bu arada. Şahmeran aldım <laughs> böyle. Ya bu sıralar bu tarz takılara çok merak sardım. Böyle kolyedir, bilekliktir bilmem ne. Bakın bu da böyle çok şık duruyor. Bence çok beğendim. Bunu aldım. Dün çok çalışamadım. Yani bilmiyorum, bu sabah da böyle çalışasım gelmedi. Neden? Çünkü benim sınavım yarın ya. Hani gece olmadan böyle tutuşmadım. Başlamadım o yüzden. Sabah gittim. Ders çalışmamak için, yani içemedim de bu kalmış hali karpuzlu sodalı bir şey yaptım. Çok kötüydü, içemedim. Şimdi kalktım. Soğuk kahve yaptım böyle. Yanında krokan yiyorum. Ya sabahtan beri yarım saat falan anca çalışabildim. Şu an saat akşam, bakın. Akşam altı. <laughs> Benim çalışmam gereken beş yüz sayfa var tam olarak. beş yüz sayfadan sorumluyuz. Şimdi icra çok zordu biliyorsunuz ki. Ve bu da Milletler Arası Özel Hukuk sınavım var. Milletler Arası Özel Hukuk sınavımın hocası da aynı. Yani bize sinirlenen icra hocası, mülk hocasıyla aynı. O yüzden yani yine bunu da çok zor sorabilir. O yüzden bir tık umudumu kaybettim bu derse <laughs> karşı. Ama yine de bilmiyorum, çalışacağım. İnşallah. Şu an başlarsam, hani şimdi bile geç değil. Şu an <laughs> başlarsam sabaha kadar uyumadan yapabilirim. Hani şey diyemiyorum ben kendime. Yani şimdi çalış da akşam uyu diyemiyorum. Şimdi yatayım, akşam da böyle strese gireyim falan. Bu beni neden bu kadar motive ediyor bilmiyorum. Yani ben kaostan, stresten, gerginlikten beslenen bir insanım. Ama normalde de hiç sevmem bu arada. Kavgadır falan hiç sevmem de ders konusu olunca böyle streslenmek hoşuma mı gidiyor anlamadım. Niye böyle yapıyorum. Neyse, şimdi çalışıyorum.
Şimdi gece saat bir buçuk. Ben Türk kahvesi yaptım. Kitabı okudum biraz. Kitaptan böyle notlar falan değil. Şöyle notlar falan çıkardım. Yani çok kötülük, kötü bir şey yaptım. Çünkü yani bunu okuyup not çıkaracağıma not vardı mesela şöyle hazır not. Hazır nottan okuyabilirdim. Bunu akıl edemedim yine her zamanki gibi. Bu nottan kırk, notun kırk sayfasından falan sorumluyuz. İnşallah sınava kadar yetiştirebilirim. Sınava kadar bir on saatim falan var. Full buna odaklanacağım. kırk sayfayı çalışacağım. <laughs> Tam şimdi eve geldim. Sınavdan çıktım. Otobüs normalde on beş dakikada falan geliyor, beş on dakikada. Şimdi bir saat otobüs bekledim bu sıcakta. Mahvoldum. Telefonumun şarjı bitti. Uykusuzum. Hiç uyumadım. Ve zaten açtım da bayılacak gibi oldum. Şimdi bile hala çok... <laughs> O kadar, o kadar mahvoldum ki. Hemen uyuyacağım. Şimdi icra hukuku sınavım açıklanmış. Sınıf ortalaması kırk falan. Benim çok kötü geçti. Yani herkesin kötü geçmişti zaten. Ama benim bir on on beş puanım falan var ödevden. O yüzden ona güveniyorum. Yani belki ondan geçmişimdir hani. Yani onun sayesinde geçebilmişimdir diye düşünüyorum. Ben yani geçmişimdir diye düşünüyorum. Ama yine de çok emin olamadım. altmış sekiz tamam. Geçmişim. İyi. Selam. Şimdi adli tıp sınavına gidiyorum. iki saat var sınava. Ben sabah bir saat falan çalıştım. Ee, sonra duşa girdim, hazırlandım, <laughs> süslendim falan. Şimdi yolda çalışmaya çalışacağım. Slaytlara güveniyorum. Ne kolay sorar diye düşünüyorum. Allah'tan seçmeli derste koskoca kitaplar okumuyoruz. Ona sevindim bir tık. Şöyle bir elbise giydim. Bunu hatırlıyorsanız e, şeye gittiğimde de giymiştim. Neydi onun adı? Ee, arkadaşlarımla tatile gittiğimde de giymiştim. Şöyle bir elbise. <laughs> Güzel oldum bugün. <laughs> Selam. Adli tıp sınavından sonra çektim mi hatırlamıyorum. Ama sınav iyi geçti. Bir kontrol ettiğimde üç dört yanlışım falan var. Yani seksen civarı bekliyorum diyelim. Şimdi akşam on iki oldu. Ben güya eve gelince biraz ceza çalışacaktım. Akşam da Avrupa Birliği çalışacaktım. Çünkü yarın Avrupa Birliği seçmeli sınavım var. Ay, seçmeli dersimin sınavı var. Ama saat gece on ikiye kadar başlayamadım. Neden böyle yapıyorum bilmiyorum. Ee, sonra bir Türk kahvesi yaptım.
Şekersiz. Yanına da <laughs> şurada bir tatlı tabağım var. <laughs> Bunu yiyeceğim. Bu arada ben fıstıklı baklavayı çok severim. Yani onun dışındaki baklavaları seviyorum. Yani cevizli baklavayı falan çok sevmiyorum. Ama fıstıklı baklavayı çok seviyorum. Neyse. Dört tane slides var. Şöyle. Avrupa Birliği ile ilgili makale, yani slide değil de makale. Hocamız makale, makaleleri verip işte her hafta bunları konuşuyorduk. Ben geçen vizelerde falan gitmiştim ama finallere doğru böyle canım istemedi. Çok gitmedim açıkçası derslere. O yüzden ne konuşuldu çok bilmiyorum. Şimdi çalışmaya çalışıyorum ama çok sıkıcı. Gerçekten makale, yani böyle sevmediğiniz, hani ilginizi çekmeyen bir konu olunca makale okumak gerçekten çok zor oluyor. Ben de şu an çok aşırı zorlanıyorum yani. Avrupa Birliği o kadar ilgimi çeken bir alan değil açıkçası. Ve bayağı hani her bir makale yirmi otuz sayfa. dört slayttan yani seksen doksan sayfa makale okuyacağım. Hocamız şey yapıyor. Slaytı, yani bir tanesini derste veriyor. Bunun özetini çıkarmamızı istiyor. Bir saat falan. Ama şimdi yani en azından üstün körü bir okumak istiyorum. Yani sınavda hem oku hem özetini çıkar. Ondan sonra mesela makaleyle ilgili yorumlamamızı falan istiyor. İşte ne düşünüyorsun makaleyle ilgili? Nasıl bir makale sence? İşte makalede anlatılan olaylarda ne var falan. O yüzden öncesinde de üstün körü bir okumam lazım. Şimdi Avrupa Birliği hukuku sınavından çıktım. Sınav bir buçuk saatti. Ee, bir buçuk saat olmasının kötü yanlarından biri hiç kalkamıyorsun. Yani tuvalete falan gidemiyorsun. <laughs> Ee, o sıkıntı. Çok uzun bir sınav süresi, hiç sevmem. Yani bir buçuk iki saatlik sınav sürelerini. Klasikte makaleyi özetleme, yorumunu yapma vesaire vesaire yaptım. İyi de bir not alırım diye düşünüyorum inşallah. Biraz dinleneceğim. Ondan sonra yarın C M K ve e, psikolojiye giriş sınavım var. Ne yapacağım bilmiyorum. Hem çok yorgunum hem iki tane sınav. <laughs> Çok korkunç geliyor. E, C M K'dan kırk dört almıştım. Kalmıştım o sınavdan. Yani elli iki elli dört falan almam lazım geçmek için. İnşallah geçerim. Selam. Şu an saat gece iki. Ee, ben bir beş saattir falan ders çalışıyorum. Size de göstereyim. Kronometreyle çalışıyorum ben genelde. Böyle bazen bakıyorum on beş saat falan çalışmışım bir gün. Bir günde on beş saat çalışmışım. Zaten sınav haftalarında uyumadığım için on beş saat çok kolay bir şekilde oluyor. Ee, şimdi ne yaptım beş saatte? Kanun okudum. Şöyle C M K kanunlarını okudum. Kitabı daha önce okumuştum. Ama böyle hatırlamadığım için kitabı böyle baştan sona tekrar bir kontrol, yani baştan sona değil de işte final kısmını tekrar böyle bir gözden geçirmem lazım. Daha psikoloji çalışmadım. Daha vize kısmı var bunun. Hani finali geçtim. Pardon yani aynen finali daha okumadım ama vizeyi de okumam lazım. Vizeden de soracak çünkü ve ben kırk dört almıştım vizesinden. O yüzden geçmem lazım. Yani iyi bir puan almam lazım. Şimdi çalışmaya çalışıyorum.
Hafiften uykum geldi. Ama neyse, son üç sınavım kaldı. <laughs> Biraz bunun motivasyonunu yaşıyorum. Sürekli hep diyorum ki bitecek, bitecek, kurtulacaksın, bitecek, sonunda bitiyor falan. Hep bunları hatırlatıyorum kendime. Bu yüzden ve böyle ayakta kalmaya çalışıyorum. Sınavım çok kötü geçti. Doğru yanlışlarımı falan hesapladım böyle. yedi doğrum, altı yanlışım var. Geri kalandan kaç doğrum çıkması gerekiyor bilmiyorum. Bayağı çıkması gerekiyor. Oh, çok kötü. Şimdi eve geldim. Psikolojiye giriş sınavım açıklanmış. Ee, bugün söylemiştim zaten C M K'm çok kötü geçti. Psikolojiye giriş de çok kötü geçti. Yani sabaha kadar uyumadım. Dün on beş saat çalıştım yani bugüne kadar. Ve gerçekten inanılmaz kötüyüm. O yüzden yani bundan geçmeyi istiyorum. Hani iyi almayı değil geçmeyi istiyorum ama ben geçebildim mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten sınav esnasında çok zorlandım. Sınav, ortalama sınıf ortalaması çok iyi bu arada. Ama zaten hani birazcık çalışsan yapardım. Çalışsam yapardım. Ama bilmiyorum. Kendimi çok hazırladım kalabilme ihtimalime. Allah'ım geçmişim ya Rabbim. Ay elli dörtle geçmişim var ya, tam sınırda geçmişim yani. Oh. Allah'ım şükürler olsun. Tamam. Tamam. Oh. Selam. Bitti. Hukuk fakültesi bitti. Sınavımız güzel geçti arkadaşlar. Bundan geçeriz. Selam. Şimdi adli tıp sınavımın sonuçları açıklanmış. Ben bu sınavdan böyle kontrol ettik arkadaşlarımız, yani kendi aramızda seksen civarı bekliyorum. Bakalım kaç almışım. seksen beş almışım. <laughs> Tamam, mutlu oldum çünkü harf notum A A düştü. Eğer seksen alsaydım A A düşmeyebilirdi. A A düştüğü için şu an çok mutluyum, sevinçliyim. <laughs> Günaydın. Şimdi uyandım. Birden gözüm açar açar telefonuma baktım ve C M K sınavı açıklandığını gördüm. Bence kaldım gibi hissediyorum. Zaten ilk sınavım kırk beşti vizem. Ay geçmişim. Allah'ım sana şükürler olsun. Nasıl geçtim lan ben bundan? Nasıl geçtim ya? Tövbe. Allah Allah. Ama çok kötüydü ve arkadaşlarımla kontrol ettim. Gerçekten kalıyordum yani ve ay, hepimizin cevapları farklıydı. Hepimiz yetmiş beş almışız. Hoca hepimize, herkese yetmiş beş mi verdi acaba? <laughs> Yo, kendi kafasına göre vereceğini sanmıyorum ama hani arkadaşlarımla kontrol ettiğimde gerçekten kalıyordum. Bütün soruları neredeyse konuştuk.
Ay çok sevindim şu an. Nasıl oldu bu? Gerçekten şoktayım. O kadar üzülerek tele- kamerayı açtım ki. Çünkü vizem yetmiş, ay kırk beşti ve elli beş falan almam lazımdı. Arkadaşlarımla konuştuğumda asla alamıyor gibi duruyordum. Selam. Şimdi Avrupa Birliği hukuku sınavım açıklanmış. Bunun ilk sınavı doksandı. İkinci sınavından da düşük bir şey beklemiyorum. Yani seksen doksan alırım en kötü diye bekliyorum. Bir de açılmıyor. <laughs> Bir dakika. Yine doksan almışım. <laughs> Tamam. Yine bu da A A düştü. Çok sevindim. Ve bu şekilde e, bütün sınavlarım açıklandı. Hiçbirinden büte kalmamışım Allah'a şükür. Ve mezun ol- oluyorum arkadaşlar. Bitti. Şimdi bir de mezuniyet vlogu falan çekerim. Orada görürsünüz. Dört sınıf bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Çok heyecanlı. <laughs> Rüyamda mezun oluyordum ve ağlıyordum falan böyle. İstemiyordum mezun olmayı ama yo istiyorum aslında. Bitti gitti oh. Kurtuldum gerçekten. Öyle. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.